İyi günler diliyoruz sevgili izleyicilerimiz. Sektörler arası yolculuğumuza tüm hızıyla devam ediyoruz. Ve bizler şu anda Eskişehir'de bulunan Yasin Ovalı Hair Master'dayız. Yanımızda işletme sahibi Sayın Yasin Ovalı Beyefendi bulunmakta. Bakalım sektör ve çalışmalarına dair bizlere neler aktarıyor olacak. Merhabalar efendim.
Merhaba, ben Yasin Ovalı.
Öncelikli olarak teşekkür ediyoruz bizleri ağırlamış olduğunuz için burada bu kadar güzel bir yerde. Sektörle alakalı çalışmalarımıza kalem kalem değinmeden önce sizleri detaylı bir şekilde tanımak istiyoruz.
Ben Yasin Ovalı. 17 yıldır bu işin içindeyim. İşimi yeni açtım. Ortalama bir 10 ay oldu. Yani sağ olun.
Hayırlısı olsun diyelim bizler de. Aslında uzun yıllardır sektördeyiz değil mi?
Tabii ortalama 2007'den beri bu işin içindeyim.
Çekirdekten yetiştik.
Tabii.
Bu anlamda da bir ustalığımız var. Arkadaki ödüllerimizden de belli oluyor.
Evet, hepsine çaba çaba uğraştık. Hepsini hak ettik.
Çok güzel. Bu anlamda burayı daha detaylı tanımak isteriz. Vermiş olduğumuz hizmetler nelerdir acaba?
Tamam. Şimdi biz burada ortalama 6 kişi çalışıyoruz. 3 tane kalfam var. 2 tane çırağımız var. Asistanımız var yani. Bir de kendine beraber 6 kişiyiz. Biz burada ortalama 5 kişiyiz. 3 tane kalfamız var. 2 tane asistanımız var. Benle beraber 6 kişiyiz. Biz burada müşterilerimizin isteklerine göre hizmet veriyoruz. Hem cilt bakımımız, hem saç tasarımımız, boyamız, keratin bakımımız, permamız her şey mevcuttur burada.
A'dan Z'ye tüm hizmetler mevcut.
Adeta her şey mevcuttur. Müşterimizin yüz tipine göre, saç tipine göre modeller uyguluyoruz. Yani rastgele ve vur geç olayı yapmıyoruz. Ortada bizim burada yani müşterimizin memnun kalmanın sebebi öncelikle hizmet vermemiz, kaliteli hizmet vermemiz. Yani müşteri geldiği zaman diğer müşteriden alayım, para kazanayım diye çabamız yok. Tam tersi müşteri böyle kalktığı zaman yüzü gülsün. Yani verdiği paranın hakkını alsın diye uğraşıyoruz biz burada.
Bu da müşteri memnuniyetini dediğiniz gibi beraberinde getiriyordur zaten.
Tabii. Evet.
Biraz da buna değinelim isterseniz. Nasıl geri dönüşler alıyorsunuz?
Yani ortalama yani her gelen müşterimizden çok yani güzel cevaplar alıyoruz. Mesela benim sitemiz var. Oradan ben baktığım zaman ortalama yani hepsi çok iyi yorumlarımız var ve artı puanımız çok yüksek bu şu an.
Peki farklarımız neler? Çünkü sektörde yalnız değiliz. İnsanların sizleri tercih etme sebebi nedir acaba?
Yani öncelikle kaliteli hizmet, hijyen. Yani başta yani hijyen geliyor. Yani arkadaşlarımızın güler yüzlülüğü, benim güler yüzlülüğüm ve artı eğitim, aldığımız eğitimler ve yarışmamıza katıldığımız birincilikler.
Evet.
Yani bu meslek dalında kendimizi daha çok geliştirdiğimiz için müşterilerimizin bizi daha, daha, daha çok tercih etmesi.
Peki tam olarak neredeyiz? Yani sizlere gelmek isteyen insanlar nasıl size ulaşım sağlayabilir?
Yani bizim yerimiz Çamcı Mahallesi'ndeyiz. Ulusal Bulvarı'nda çalışıyoruz.
Ama biz buraya açılalı 10 ay oldu. Yani inşallah daha da gideceğiz.
Gayet rahat ve kolay bir şekilde sizi bulabilirler aslında burada.
Tabii, evet.
Peki işletme olarak gelecek hedeflerimiz nelerdir acaba?
Yani benim hedefim daha çok yani şu an burada sıkı bir kadro ekibi oluşturup nasip olursa ilerleyen zamanlarda daha büyük, daha kapsamlı bir yer açmayı düşünüyorum kendi çapımda. Bayi bayan ve güzel güzel bir salon üzerine. Allah kerim.
Bizler de bu anlamda yolunuzun açık olmasını diliyoruz efendim. Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Yani değerli müşterimize kaliteli hizmet ve hijyenin ortamında bulunması için bu Yasin Ovalı mesela bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için. Bizler de başarılarınızın devamını diliyoruz efendim.
Teşekkür ederim.